Aşkım. Aşkım. Dışarı gidelim mi? Neden?
Dışarı gidince sen şimdi Gratis'e gireceğim dersin. Gratis'e girince de para harcarsın.
Aşkım lütfen.
Hayır.
Aşkım. Şu güzelim karını kıracak mısın şimdi? Hı?
Niye para harcayacaksın sen? Hı?
Para harcamayacağım.
Ne yapacaksın?
Sadece gezeceğiz.
Hı.
Olur mu?
Olmaz.
Ama sonra kendi ellerine götüreceksin aşkım. Aşkım. Uf, aşkım. Dışarı gidelim mi?
Hayır.
Ya aşkım daha demin evet dedin ya.
Yok, hayır dedim.
Ya hayır, götüreceksin.
Götürmeyeceğim.
Götür ne olur. Aşkım götür. Aşkım gitmek istiyorum.
Ben istemiyorum.
Aşkım usandım usandım. Götürecek misin?
Hayır.
Götürmeyecek misin?
Hayır.
Aşkım, aşkım maviş kedi yiyor. Koşsana, kurtaramadım. Çabuk. Aklı başına gelince şimdi. <laughs> Beni illaki dışarı götüreceksin. Bana ne be? <laughs> Aşkım ne oldu? <laughs> Kurtardım. <laughs> Ya ne yapıyorsun? <laughs> Kafanı kırarım bak. Aşkım dışarı gidiyoruz mu? <laughs> Şimdi görürsün ama sen gününü. Şuna bak ya, hala götürmüyorum diye bağırıyor, of ya.